어, 따라한다, 따라한다.
Baby.
<laughs> One, two.
<laughs> Bad girl.
자, 단어.
Surfing.
서핑, 오케이.
Surprise.
Surprise, 오케이.
안녕하세요, 블랙핑크입니다.
Selam Forever ailesi, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinizin iyi olduğunu ümit ediyorum. Weverse uygulamasına biliyorsunuz ki artık birçok sanatçı ve grup gelmeye başladı. Y G şirketindeki sanatçılar da Weverse platformuna yavaş yavaş giriş yapıyor. Blackpink grubu henüz gelmedi. Blink'ler de kızlar ne zaman gelecekler diye bekliyor. Blackpink ile daha çok iletişim halinde olmak Blink'lerin de hakkı. Blackpink'in Switch Plus üyeliği yirmi beş Haziran'da sonlanacak ve kızlar Weverse'e geçecekmiş. Ne zaman geçecekler bilmiyoruz ama yirmi beş Haziran'dan sonra her an kızları Weverse'da görebiliriz. Switch Plus ne diye bilmeyenler için V-Live'da paralı bir bölüm. Ben de bilmiyordum, çaktırmayın, Blink arkadaşıma sordum. Birçok kişi Blackpink uygulamaya gelince kızlar linçlenecek diye endişe duyuyorlar. Lütfen kızları sevmeyenler bile aranızda varsa sırf Weverse'e geçiş yapacaklar diye linçlemeyin. İdoller nefes alsa zaten linç yiyor. Fandomlar arası olan sorunları lütfen idollere yansıtmayalım. Bana gelen bir nefret yorumuna saatlerce üzülen ben, binlerce nefret yorumu alan insanların duygularını hayal bile edemiyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum canlarım benim. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.